Merhabalar herkese. Mavi Gezegen Sohbetlerine hoş geldiniz. Bu sohbet dizisinde sürdürülebilir bir gelecek için gezegenimizdeki iklim değişikliğine karşı neler yapabiliriz? Karbon ayak izimizi azaltma konusunda herkese düşen sorumluluklar neler? Yaşam döngüsünün temeli olan bitkiler başta olmak üzere canlı türlerin yok oluşuna, ormansızlaşmaya, sudaki canlının azalmasına karşı neler yapabiliriz? Bunları konuşuyoruz. Çünkü mavi gezegenimizin geleceği bugün alacağımız kararlara bağlı. O yüzden biz de burada bu podcast serisinde iklim koruma konusunda mücadele eden, harekete geçen, düşünceleriyle, araştırmalarıyla ve tüm bilgi birikimiyle farkındalık yaratan değerli uzmanlarla birlikte bu soruların yanıtını aramaya devam ediyoruz. E, mavi gezegenimizin küresel ısınmadan, iklim değişikliğinden en çok etkilenen harikalarından biri de buzullar. Bu yüzden Mavi Gezegen sohbetlerinde yıllardır buzullarımızı fotoğraflayan, yıllar içindeki değişimini yakından gözlemleyen dağcı ve fotoğrafçı Hacı Tansu ile sohbet ediyoruz. Hoş geldiniz Hacı Bey. Çok teşekkür ediyoruz tekrar bizimle olduğunuz için.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hacı Bey, ilk sohbetimizde Türkiye'deki buzulların durumunu, yörenin insanıyla kültürle olan ilişkisini konuştuk. Bu ikinci bölümde buzulların erimesinin yol açacağı sorunları biraz daha açalım. Yani nasıl risklerle yüzleşeceğiz eğer bu gidişatı durdurmazsak? Buzulları erimesini durdurmak adına bilim insanlarının yürüttüğü çalışmalar var mı hem Türkiye'de hem dünyada?
Evet, aslında iklim krizi bütün dünyada yaşandığı gibi ülke olarak maalesef biz de iliklerimize kadar yaşıyoruz. Bu buzulların erimesi de hem coğrafyaya hem endemik türlere zarar veriyor hem de tatlı su kaynaklarımızın yok olmasına sebep oluyor. Şimdi şöyle düşünün. Nehirler nereden beslenir? Dağlardan. Dağlar biliyorsunuz ki önemli tatlı su kaynaklarıdır ve bunlar da işte kar yağışıyla, yağmur yağışıyla beraber beslenen kaynaklardır. Fakat bunların en önemlisi aslında buzulları erimesiyle beslenen sulardır. Şimdi hızlı bir şekilde eriyen buzullar bir anda sel taşkınlarına, bir anda suların yükselmesine, bir anda oradaki belki tarım alanlarına, yaşam alanlarına zarar verebiliyor.
Balıkçılığı da etkiliyor değil mi?
Doğrudan etkiliyor. Doğrudan tatlı su balıklarını içerisinde yaşayan diğer türlerin yok olmasına veya başka bölgelere göç etmesine sebep oluyor.
Yumurtlama yerlerini değiştiriyor, onu etkiliyor, göç zamanlarını etkiliyor değil mi?
Hızlı bir şekilde etkiliyor. Yine coğrafyamızdan bir örnek vereyim o zaman. Van Gölü'nde inci kefali var bilirsiniz ve bunlar yumurtlama dönemlerinde Murat Nehri'ne doğru göç ederler ve oradaki kayalıkların olduğu bölgelere yumurtalarını bırakırlar. Ama suların yükseldiği dönemlerde bu yumurtaların tamamı Yüksek akışla birlikte bir anda yine tatlı sudan tuzlu suya doğru bir dağılma oluyor. Yumurta halindeyken dağıldığı zaman bu üreme e, yok oluyor. Bir de balık türlerinin aslında ciddi anlamda yok olmasına sebep oluyor. Diğer bölgeler için de aynı şeyi düşünebiliriz. Yüksek bölgelerde yumurtlayan e, alabalıkları veya tatlı su balıkları, e, özellikle Zap Vadisi'ndeki sazan balıkları, kaya balıkları, e, ondan sonra yine e, alabalıkları, bunların bıraktıkları yumurtalar suların yükselmesiyle birlikte hızlı bir şekilde çok daha aşağı bölgelere, ılıman bölgelere, sıcak bölgelere gitmiş oluyor. Dolayısıyla soğuk suyu seven balık bir anda yumurtaları sıcak sularla buluşuyor ve türlerin yok olmasına sebep oluyor. Bunu bilim insanlarının makalelerde okuyoruz.
Bu da bütün yaşam döngüsünü etkiliyor elbette.
Doğal olarak etkiliyor, evet.
Tabii buzulların erimesi hava sistemlerini de değiştiriyor, değil mi? Belki biraz daha sert iklim koşulları olabiliyor.
Evet, buzul bölgelerinde zaten hava sıcaklığı dört beş derece her zaman daha soğuktur diğer bölgelere göre. Ama buzul erimeleri meydana geldiği zaman hava sıcaklığı bir anda değişebiliyor. Şöyle yine orayla ilgili bir örnek verebilirim mesela. Biz bugün Cilo buzullarına, Mergan Yaylası'na, Bala Yaylası'na veya işte Serpel Yaylası'na çıktığımız zamanlar yaz ortasında bile nefis bir serinlik hissediyorsunuz. Ama hemen bir saat aşağısı Zap Vadisi'ne, Avaşin Vadisi'ne indiğinizde ise oranın bir anda ısındığını, sert bir sıcakla karşılaştığınızı görüyorsunuz. Dolayısıyla buzulların korunması demek oradaki gerçek yaşam döngüsünün korunması demektir yani.
Zaten çok sert bir coğrafya olduğu için e, o bölge, sizin tırmandığınız bölge, Cilo Dağları vesaire, çok yakın mesafelerde çok aşırı yükseklikler olabiliyor, değil mi? iki on dakika mesafede son derece farklı sıcaklıklarla karşılaşıyorsunuz. Nasıl bir coğrafya?
Evet, evet, evet.
Yani nasıl tarif edebilirsiniz o coğrafyayı bize?
Yani şöyle söyleyeyim, e, sekiz yüz rakamda incir topladığınız gün yarım saat sonra üç bin rakımda e, buzlarla, karlarla karşılaşabiliyorsunuz. Böyle bir coğrafyada yaşıyoruz ve Hakkari coğrafyası sarp kayalıklar, yüksek dağlar, derin vadiler ve yüksek platoların olduğu, yayla yaşamının olduğu bölgeler buralar. Şimdi yaylacılar yüksek bölgelere tırmanırlar, oralarda obalarını kurarlar ve hayvancılık yaparlar oralarda ama soğuk sulardan sürekli istifade ederler. Çünkü buzulların hemen yanındalar, buz göllerinin hemen yamaçlarındalar. Fakat vadilere indikleri zaman o yüksekte buldukları soğuk suyu, oradaki endemik türü, oradaki ot çeşitliliğini, çiçek çeşitliliğini vadilerde zaten bulamıyorsunuz. Ama Zap Vadisi'ne indiğinizde bir Akdeniz iklimi, ılıman bir iklim yaşıyorsunuz. Hakkari kent merkezinde yukarı mahalleye kar yağıyorken aşağı mahallenin kardan haberi olmuyor.
Ha, çok ilginç.
<laughs> Böyle bir şey, evet.
Enteresan bir coğrafya gerçekten.
Yani kentin girişindeki ilk ev bin dört yüz metredeyken kentin en yukarısındaki son ev iki bin dört yüz metre yükseklikte. Yani iki mahalle veya iki ev arasında yaklaşık sekiz yüz metre, bin metre bir yükseklik farkı meydana geliyor orada.
Böyle bir coğrafya.
Tabii uzun zamandır yürüdüğünüz için buzullardaki değişimi de çok yakından gözlemliyorsunuz. Örneğin daha önce sizin bir yazınızda okumuştum. Keviyaşin ve Mergan buzullarından bahsediyorsunuz. otuz yıl önce birleşikmiş aslında bu iki buzul ve sonra evet. Siz arasında altı yüz metre bir mesafe oluştuğunu söylüyorsunuz. Nedir gözlemlediğiniz değişimler?
Uzun yıllardır Cilo buzullarının erimesi üzerine sürekli araştırmalar yapıp erime süreçlerini kayıt altına almaya çalışıyoruz. bin dokuz yüz altmış yedide tırmanan Alman grubun çektiği fotoğrafta Kevyaşin buzuluyla Mergan buzulu tamamen bitişik gözüküyor. Adamların kaynaklarında işte Hakkari Dağları ve Doğa Sporları Rotaları kitabını yazdığım o dönemde ciddi bir araştırma sürecine girdik. İlk defa Hakkari Dağları'na ve Cilo Dağları'na kimler tırmanmış, kimler ne yazmış veya hangi bilgiler var veya o buzullarla ilgili bir görsel var mı? Haritalara ulaştık. bin dokuz yüz yirmi birde yapılan haritalara ulaştık. Haritalarda buzulların boylarını yazmış. bin dokuz yüz yılında yirmi üç yıl sonra Cumhuriyet kurulacak. Cumhuriyet kurulduktan otuz altı yıl sonra Dağcılık Federasyonu oluşacak ve kırk sekiz yıl sonra ilk defa coğrafik araştırmalar yapılmak üzere Hakkari'ye coğrafyacı M T A tarafından gönderilen araştırmacılar gelecek. Ve düşünün, bin dokuz yüzde Amerikalılar Hakkari Dağları'na gelip çeşitli dönemlerde üç ay kamp kurup kamplarını çeşitli bölgelere taşıyarak gelip o dağlarda çeşitli araştırmalar yapıyorlar ve tırmanışlar da yapıyorlar. Dağcılarla var beraberinde. Onlar o bütün gözlemlerini, raporlarını bin dokuz yüz yirmi bir yılında kitap haline getiriyorlar. Ama bin dokuz yüzde yaptıkları çalışmaları da haritalandırıyorlar. Dağların haritasını çıkarıyorlar, buzulların haritasını çıkarıyorlar, buzulların ölçümlerini de yapıyorlar orada. Dolayısıyla o gün on beş kilometre uzun olan buzul bugün en fazla iki kilometredir. Erinç buzulu, Bobek buzulu, Mergan buzulunun bitişik olduğundan bahsediyorlar. Bugün ikisi arasında saatlerce yol yürüyorsunuz. Mergan buzulu ile Kevyaşin buzulunun bitişik olduğunu orada bahsettiğiniz gibi e, yine otuz yıl önceki görsellerde bunu görüyoruz.
bin dokuz yüz seksen altıda yapılan araştırmada Keviyaşin buzulu dört kilometreymiş uzunluğu.
Evet.
Şimdi beş yüz bin metre genişliği ve yüz metre ulaşan kalınlığıyla donmuş bir akarsu görünümdeymiş bin dokuz yüz seksen altıda.
Doğru.
Bugün artık çok daha daralmış ve küçülmüş vaziyette.
Bugün yüzde sekseninin eridiğini söylesem yeridir. Çünkü bundan on beş yıl önce çektiğim fotoğraflarda yine Kevyaşin buzulu yaklaşık beş yüz metre uzun aşağıya doğru akıyor. Zaten bir sirk buzulu o. Kayanın tam böyle oyuğuna girmiş büyük bir alanı kapsayan yaklaşık dört yüz beş yüz metre genişken bugün en fazla yüz yüz elli metre genişliğinde bir buzul.
Binlerce yıllık buzullar son yüz yılda inanılmaz bir hızla erimiş vaziyette. Bu çok çok, çok çarpıcı bir örnek gerçekten.
Çok hızlı eriyor.
Mesela Cilo Dağı'ndaki buzulların boyu da on on beş kilometreymiş bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz otuz bir yılları arasında dağcılar böyle tespit etmiş.
Çok hızlı eriyor.
Ama şu anda Ha, genişliği iki kilometre deniyor. Şimdi çok daha daralmış vaziyette.
Şimdi şöyle bir, e, tabii bu dağlar üzerindeki araştırmaları yaparken aslında bu bilgilere ulaşıyoruz. Çünkü bir jeolojik araştırma veya orada bir klimatoloji veya buz bilimi üzerine bir araştırma yapılmamış o dönemler için söylüyorum. Şimdi biz Reşku'ya tırmandığımız zaman raporlarında şöyle yazıyor. Diyor ki Reşku buzulu ya da işte Kevyaşin buzuluyla zirve arasında diyor altı yüz metre duvar tırmanışı yaptık. Biz iki yıl önce üç dağcı arkadaşımız aynı duvardan dokuz yüz elli metre tırmanış yaptılar.
Hmm.
Şöyle düşünün. Bu bir örnek. İkincisi, biz on beş yıl önce özellikle Mergan buzulunun dibine gittiğimizde önümüzde on katlı bina yüksekliğinde buzullar görürdük ve tırmanır yukarı çıkar, ondan sonra arkadaki buzullara gitmeye çalışırdık. Bugün o buzullar tamamen vadi tabanına kadar inmiş ve insanlar buzulun kenarına gidip tepeden buzulu görebiliyorlar. Aslında buzul bize tepeden bakarken biz şimdi buzula tepeden bakıyoruz gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla oradaki buzulların erime hızı bu kadar fazla, evet.
Peki Hakkari buzullarının korunmasına yönelik çalışmalar var mı? Yani bilimsel çalışmalar ya da önlemler alınıyor mu örneğin, bu tarz projeler söz konusu mu?
Öyle bir bilgi henüz yok. Ülke olarak bizim aslında buzulları özel yasalarla korumamız gereken bir politika geliştirmemiz gerekiyor. O bölgedeki endemiklerle beraber o buzul bölgesinin korunmasına yönelik bir takım özel yasaların çıkarılması gerekiyor.
Aslında bir koruma yasası var zannediyorum, değil mi bölge özel?
Var. Ya şöyle bir yasa, milli parklar ilan edilen bölgelerde bir korunma yasası var. Bir koruma yasası var ama çok yakın zamanda milli parklar ilan edilen Cilo buzulları ve Cilo bölgesi, Sat Gölleri, Sat bölgesi koruma ile ilgili henüz gözle görülür bir çalışma yok.
Uygulanabiliyor mu örneğin?
İki ay önce Sat Göllerinin yolu üzerine giriş bölgesine bir kontrol noktası yapmaya çalışıyorlar. Orada işte insanlara, ki çok önceden yapılması gereken bir şeydi bu, çöp bırakmamalarına yönelik, belki işte girişlerde para ödemelerine yönelik bir uygulama yapılabilir. Ama o yetmiyor. Orası için özel yasaların çıkarılması lazım. Nasıl ki Avrupa'da şu anda bilimsel olarak buzulların üstünü örtme çabaları içerisindelerse veya nasıl bugün Hindistan bilim insanları üzerine çalışıp buzulun tuzunu alıp tekrar o suyu buz haline, büyük kütleler buz haline getirip buzulların üstünü örtüp buzu besleme çalışmaları yapmaya çalışıyorlarsa, bizim de Türkiye olarak o buzulların erimesini önleyecek çeşitli projeler geliştirmemiz gerekiyor.
Yani iklim değişikliğinin ötesinde insan baskısı da var buzulların üzerinde. Kaçak avcılık da aslında önemli sorunlardan bir tanesi.
O başlı başına bir sorun. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi yıllarca o bölge yasaktı, güvenlik sebebiyle yasaktı. Son birkaç yıldır turizme açıldı. Turizme açılırken de herhangi bir kontrolü söz konusu değil. O bölge dağcılık bölgesi. Yani dağcılar en fazla on kişi tırmanır ve onlar tırmanışa gider. Buzul da tırmanır, dağ da tırmanır. Oradaki platolarda kamp kurar. Ama Hakkari'de ne oldu? Hakkari turizme açıyoruz ismiyle Onlarca, yüzlerce insan gruplar halinde o buzulların üzerinde yürümeye başladılar. Hatta şöyle bir çarpıcı görüntü, yine bir anekdotla da aslında anlatayım. Bir Alman dağcı da ikimiz Reşku tarafına tırmanışa geçmişiz. Tırmanış esnasında Mergan buzulunu dipte görüyoruz, aşağıda görüyoruz ama gözlerimizle şuna şahit olduk. En az üç yüz insan, yani iki yüz üç yüz insan buzulun üzerinde sıralı halde o buzulun üzerinde yürüyorlar.
üç yüz insan.
Şimdi şöyle bir şey, nihayetinde bir kar ve donmuş bir kar veya su. Siz kar üzerinde on kişi sıralı yürüdüğünüzde bir patika oluşur, doğru mu?
E, tabii hemen anında erir.
yüz kişi buzulun üzerinde yürüdüğü zaman o insanların yürüdüğü yer tamamen bir ark haline gelir, derinlik oluşturur ve buzulun erimesinin hızlanmasına sebep olur. Aynı zamanda orada yarık oluşmasına sebep olur. Ve Alman dağcı bana şunu diyor, ne yapıyorlar bunlar diyor, nasıl olur diyor, niye izin veriyorsunuz? Dolayısıyla olay bu. Bizim o insanların o buzulların üzerinde yürümemesini sağlayacak yasalar çıkarmamız lazım. Bizim taleplerimizle beraber, valilikte yaptığımız toplantılar sonucunda bizim taleplerimiz üzerine jandarma şu anda özellikle Cilo buzullarının giriş kapısı olan Kırıkdağ köyünde oradaki noktada giden insanlara buzula çıkıyor musunuz ya da işte cennet cehenneme mi gidiyorsunuz diye soruyorlar. Evet diyorsa bir taahhütname imzalıyor. Buzula çıkmayacağımı taahhüt ediyorum, imza altına alıp herhangi bir kayıtta o kişiyle ilgili para cezası uygulaması yapılıyor. Şimdi bu iyi bir adım. Küçük mü? Küçük bir adım ama. Tabii oranın korunmasına yönelik çok ciddi çalışmaların yapılması lazım.
Evet, yani farkındalığın gelişmesi gerçekten önemli. Bu konuda çalışmalar yapılması lazım. Zaten sohbetimizin son bölümünde biraz size bunları da soracağım. Bu konulara tekrar geleceğiz. Şunu da sormak istiyorum Hacı Bey. Yani aslında buzulların ve nehirlerin, su kaynaklarının birbirine yakın bağlantıları olduğunu öğrendik. Çok birbiriyle ilgili olan varlıklar değil mi buzullar ve nehirler? Nehirler neden önemlidir?
Elbette.
İsterseniz bunu anlatın bize biraz.
E tabii nehirler sonuçta bizim yaşam kaynaklarımız. Tatlı su kaynakları. Bu sular da buzullardan besleniyor. Buzulların doğrudan nehirlerle bağlantısı var. Çünkü eğer buzullar bugün Kırıkdağ köyüne gittiğimiz zaman Havasbi Vadisi'ndeki o bembeyaz akan suyun tamamı eriyen buzullardan meydana gelen akarsulardır. Cilo Dağları'nda adım başı yer altından kaynak suları çıkıyor. Bu zaten yüzyıllarca, bin yıllarca o bölgeyi besleyen sular. Günümüzde de o sular devam ediyor. Ama buzul hızlı eridiğinde bu sefer o dereler meydana geliyor. Nehirler buzullardan, dağlardan beslenip o daha aşağılardaki vadilere ve oradan ovalara, tarım alanlarına can veren sulardır. Ve bunlar tabii ki doğrudan buzullara bağlı çünkü buzullar besliyor.
Cilo Dağları'nın buzulları hangi nehirleri besliyor?
Bölge bölge anlatacak olursam En önemlisi Zap Nehri ve çok büyükçe bir nehir. Zap Nehri'nin tamamı o bölgedeki buzullardan ve oradaki akarsulardan besleniyor. Zap'ın yaklaşık on üç on dört tane kolu var. Sınırımızın içerisinde olan kısmı. Sınırımızın dışında olan, yani Çukurca'nın hemen altında Irak'a geçen bir Zap var. Bizim sınırlarımızın dışına geçtikten hemen sonra Irak devleti o Zap'ın üzerine çeşitli barajlar kurmaya başlamış. Bu da onlar kendi bölgelerini beslemek adına. Bununla birlikte Şemdinli'de Pesan Çayı var. Yine Yüksekova Şemdinli arasında Avaşin Vadisi var, Avaşin Çayı var. Bunun gibi onlarca çay var ve dereler var. Ve bu derelerin tamamı Irak'a doğru akıyor. Yani Zap'ı besliyor aynı zamanda ve gidip Dicle ile, Erbil'in hemen sağ altında Dicle ile birleşiyor. Dicle'den sonra
Yani su zengini bir bölge olduğunu söyleyebiliriz, değil mi Hakkari bölgesinin?
şöyle söyleyeyim net ifadeyle o zaman üç bin beş yüz yıl önce Urartular Hakkari bölgesi için Nairi demişler. Bu da akarsular ülkesi demek.
Hmm.
Çünkü o bölgelerin her yerinden sular akar. Bugün günümüze geldiğimizde dağcılarla biz tırmanışlara gittiğimizde adamlar diyor ki ya hocam diyor Aladağlar'da susuzluktan ölüyoruz diyor. Aladağlar'da su yok diyor. Bu vadilerin her yerinde su var. Adım başı su var. Şu anda hali hazırda Cilo Dağları'nda, bakın Samdi, Geveruk, Çarçalan bölgesini söylemiyorum. Sadece Cilo Dağları'nda yirmi sekiz tane buzul var. üç tane beş tane değil. O buzulların erimesinden sonra meydana gelen özellikle Sat bölgesindeki Sat Dağları, Sat Gölleri dediğimiz bölgelerle beraber Cilo Dağları ve diğer bütün bölgeleri söyleyeyim. Bizzat hani tabiri caizse içinde yüzdüğüm seksen üç tane buzul gölümüz var. Ve bu buzulların beslediği nehirlerden meydana gelen çok, oldukça soğuk, oldukça soğuk.
Son derece soğuk olmalı bu nehir.
Yine bu nehirlerin beslediği onlarca şelaleler var. Böyle bir coğrafya hayal edin. Dolayısıyla
Ve tabii bu coğrafyada inanılmaz bir bitki çeşitliliği de var elbette.
bununla birlikte elbette. Malum işte çiçek balı dedikleri en önemli ürünlerden bir tanesi. Ve o bölgede yetişip Hakkari'nin gastronomisinde yer almış çok sayıda bitki çeşidi var. Siyabu dediğimiz endemik bir tür, mende dediğimiz endemik bir tür. Dolayısıyla bütün bölgede bilinen sir dediğimiz peynirin içine katılan, otlu peynirin içine katılan bitkiler gibi çeşitli bitkiler de var orada. Ve Hakkari'nin hemen hemen her yemeğinde aslında çok et tüketiriz. O coğrafyanın gastronomisinde etin çok önemli bir yeri var ama hayvancılıktan kaynaklı et ürünleri, yani daha sonra hayvan ürünlerinin, süt ürünlerinin de çok kullanıldığı günlük yemekler var. O yemeklerin içerisinde hemen hemen hepsinde o bitkiler var. O dağlardan toplanan otlar var.
Salamuraları yapılır, peynirleri yapılır, işte kahvaltılarda kullanılır, etli veya etsiz yemeklerde kullanılır ve bu bitkilerin tamamı o dağlardan toplanan, aslında birçoğu da endemik olan siyavuki, özellikle bunu söylüyorum. Çünkü oranın endemiği bir bitki, köklü uzun bir bitki. Bu çeşitli yemeklerde kullanılan, oranın gastronomi kültürüne de zenginlik katan bir yer orası.
Aslında sizin buzul fotoğraflarınıza baktığımda da şeyi hissediyorum, yani hiçbiri birbiriyle aynı değil, yani hepsi olağanüstü farklı görünüyor. Sanki böyle hareketli bir nehir anında donmuş gibi görünüyor bazen. Böyle sarkıtlar, dikitler, neler görüyorsunuz? Yani defalarca buralara gittiğinize göre sizi çeken bir şey olmalı. Yani bu güzellikten biraz bahsedin. Biraz buzulların yapısını anlatın bize daha detaylı olarak.
Şimdi evet, teşekkür ederim. O buzulların her dönemini gördüğüm için kışını, yazını, ilkbaharını, sonbaharını ve her dönem ayrı bir güzellik gerçekten görsel şölen sunduğu için ben vazgeçemiyorum oradan. Yani beni çekiyor oraya o buzullar özellikle. Ee, ama farklılık noktasında kesinlikle haklısınız. Çünkü sirk buzuluna bakıyorsunuz, öyle bir görsel sunuyor ki sirk buzulları daha az eriyen buzullardır. Hızlı eriyor ama yerin altına gidiyor. Vadi buzulları daha hızlı eriyen buzullardır. Çünkü vadiden eriyen o buzullar çok hızlı bir şekilde e, şekil değiştiriyor. Bir bakıyorsunuz buzulu izlerken, fotoğraflarken çok ciddi bir ses geliyor, patlama sesi duyuyorsunuz. Büyük bir bombanın patladığını hayal edin.
Ha, birebir siz de şahit oldunuz yani mesela anında erimesine.
Evet, evet. Bir patlama sesi geliyor ve dev gibi, belki on katlı binanın yan düşünün böyle, dev gibi bir buzulun yan yattığına şahitlik ediyorsunuz. O patlama sesi sizi ürkütüyor. O buzul suyun içerisinde şöyle bir dönüyor. Hani biz bazen filmlerde izleriz ya, işte efendim okyanuslardaki buzulların erimelerini, o buz işte iceberglerin devrildiğini falan.
Çok ürkütücü bir anlamda.
Bunu biz vadilerde şahit oluyoruz. Yani şöyle de oldu. Buzul suyuna girip buzul parçasının üzerinde bir teknede gider gibi bu buzul şeyin üzerinde gezdiğimiz zamanlar oldu. Düşünün. Böyle hızla parçalanan o vadi buzulları çok hızlı şekil değiştiriyor. Dolayısıyla bir ay önce çektiğiniz fotoğrafı bir ay sonra bulmanız mümkün değil. Daha çarpıcı bir gün sonrasını bulmanız mümkün değil. Bir hafta önce çektiğim bir buz mağarasının içine giriyorum. Buz mağarasının içine giriyorum. O buz mağarasının içini çekiyorum. Fotoğraflara bakıyoruz. Aa, burada daha iyi çekmemiz gerekiyor diye düşünüp tekrar gittiğimizde üç gün, beş gün veya bir hafta sonra tabii elbette ve o buz mağarasının olmadığını görüyorsunuz.
Mevsime göre, ışığa göre de değişiyor tabii. Hmm.
Böyle de ciddi bir durum var.
Bir yandan da üzücü aslında buna tanık olmak.
Tabii, tabii. Şimdi veya işte efendim buz yarıklarını görüyorsunuz özellikle sirk buzullarında. Buz yarıklarının hemen altlarında dik duvarlar, buzul duvarları oluşuyor. Bu da dağcılar için inanılmaz bir keyif demek. Neden? Çünkü buz tırmanışı yapıyorsunuz. Dünyanın her yerinde buz tırmanışı kışın yapılır. Biz diyoruz ki ya buzullarımız var, hadi Hakkari'de yazın da bir buz tırmanışı yapalım ki iki yıldır yine benim iki bin on sekizde Mart ayında Bursa'da yapılan Dağcılık Federasyonu bir toplantısında efendim Türkiye dağcılığının ileri buz tırmanış eğitimlerini niye yurt dışına götürüyorsunuz? Bizim buzullarımız var talebim üzerine. Son iki yıldır Hakkari'de Ağustos ayında, Temmuz ayında buz tırmanış eğitimleri veriliyor. İleri buz tırmanış eğitimleri iki hafta önce yine yapıldı Hakkari'de. Dolayısıyla bizim için, dağcılar için o buz duvarları çok önemli. Sirk buzullarında bunlar yoğun bir şekilde var. Sirk buzuluna tırmanıyorsunuz, üç gün sonra veya bir hafta sonra, on gün sonra bir arkadaş diyor ki ya da bir üç dağcı diyor ki ya hocam biz de oraya tırmanalım ya da işte Hacı Bey biz de oraya dağcı arkadaşımız tırmanalım oraya. Haydi gidelim. Alıyoruz yanımıza işte buz vidalarını, kazmalarımızı, kramponlarımızı, teknik malzememizi, buzulun oraya gidiyoruz. Aa, böyle değildi. Aynı rotadan bir daha çıkamıyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir erime hızı da var. Çok değişken.
E, henüz yabancı dağcılar çok iyi tanımıyor galiba, değil mi bizim dağlarımızı, buzullarımızı? Aslında çok enteresan, ilgi çekici dağlarımız olduğunu söylüyorsunuz. Yani
Evet, evet. Şimdi aslında orada ilginç bir durum da söz konusu. Şöyle. bin dokuz yüz seksene kadar, seksen altıya kadar yoğun bir şekilde yabancı dağcılar Cilo Dağları'na geliyor. Türk dağcılığı noktasında bir veya iki tane, üç tane, yani bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az tırmanışlar yapılıyor. bin dokuz yüz yılında bin dokuz yüz on bir akabinde Almanlar, bin dokuz yüz otuzda Almanlar, otuz birde Almanlar, otuz yedide Almanlar, kırk sekizde Fransızlar, İtalyanlar, yine Almanlar, bin dokuz yüz seksene kadar yoğun bir şekilde yabancı dağcıların tırmanış alanı oluyor orası. Dolayısıyla bunların raporlarına ulaşıyoruz kitap yapmaya çalıştığımız dönemlerde. İlk defa bin dokuz yüz elli ikide Türk dağcılığı oraya bir tırmanış düzenliyor. O da sadece Ciloların en yüksek doruğu olan Reşko'nun zirvesine, dört bin yüz elli yedilik zirveye tırmanış düzenliyorlar. Onun çok keyifli hikayeleri var. Fakat sonrasında bin dokuz yüz altmış yedide yine dağcılar geliyor. Dağcılar Türk dağcılığı olarak o bölgede çeşitli rotalara çıkıyorlar. Ama şunu da söyleyeyim. bin dokuz yüz yılında Amerikalıların tırmandığı bazı kaya duvarlarına bugün bile hala zirve yapılmamış.
hmm, hala keşfedilmemiş noktalar var.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz bir yılında, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Almanların çıktığı bazı kaya duvarlarına hala kimse çıkmadı. Bizim de işte efendim zirveye ulaştık, e, bu zirveye de gittik ya yeter deme gibi bir şansımız yok. Çok şükür son iki yıldır Türkiye'nin dağcılığında aslında zirve noktasında olan bazı dağcı arkadaşlarımız var. İşte Himalayaların sekiz binliklerin tamamına çıkmış Türk dağcılarımız var. Gururla birlikte tırmandığımız partnerlerimiz Tunç Fındık gibi arkadaşlarımız var. Son iki yıldır o kaya duvarlarını onlar çıktılar, haydi biz de çıkalım. Bundan yaklaşık on beş gün önce Cafer Kule dediğimiz bir kuleye tırmanış yaptık. Grup arkadaşlarımız bunun zirvesine çıktık. Şimdi bu Cafer Kule'ye tarihte altmış yedide Almanlar çıkmış. iki bin birde rahmetle andığımız bir dağcı arkadaşımız Uğur Uluocak yine bir yurt dışında bir dağ kazasında kendisini kaybettik. Haldun Aydıngün ve Alper'le beraber bunlar zirve yapıyorlar Cafer Kule'ye. O günden beri hiç kimse o kuleye çıkamıyor. Ama öyle bir kule ki dimdik bir kaya kulesi düşünün, parmak gibi ve bu iki yüz metre yüksek bir kaya. Düşünün, incecik bir yere tırmanıyorsunuz. Hatta Almanlar tırmandıklarında yaylada kalıyorlar. Yaylacılar soruyor nasıl çıktınız, işte çok zordu falan diyorlar. Peki bizim dağcılar çıkar mı diye soru soruyor. Yaylacı soruyor, amca soruyor orada. Türk dağcıları buraya çıkamaz diyor Alman dağcı diyor. Bu da bizim yaylacıları çok rahatsız ediyor, çok zorlarına gidiyor. Biz her çıktığımızda gidin oraya tırmanın diyorlardı. Ya niye? İşte bize böyle demişler Almanlar. <laughs> Türkler oraya çıkamaz diye. iki bin bir yılında Uğur Uluocak ve ekibi tırmanışa geldiklerinde yaylacılar bunu aktarıyorlar onlara. Ben o dönem yurt dışındayım. Söylediler, yanlarına rehber verdik tabii. Ve diyorlar ki ya ölürsek de ona çıkacağız <laughs> diyorlar. Ve zirve yapıyorlar oradan tabii. Dolayısıyla böyle de şeyler, hikayelerimiz de var o dağlarla ilgili. Bu hem rotaların oluşmasında, bizim oradaki rotaların oluşmasında bizim için hem bir aslında bir çıkış noktası da sayılabilir. Hem oranın rotalarının Türk dağcılarına kazandırma noktasında da en büyük emeğimiz o, zaten kitapları da o noktada hazırladık. Çünkü yabancı dağcılar soruyorlardı yani niye burada bilen birileri yok gibi.
Tabii bunun doğayı koruma bilincinde olarak bu tip faaliyetlerin yapılması lazım. Biraz son bölümde size bunları soracağım. Biz ne yapabiliriz bu farkındalığı geliştirmek adına, onu konuşacağız. Sohbetimiz çok güzeldi. Ben çok keyif aldım. Umarım dinleyicilerimiz de keyif almıştır. Nefis fotoğraflarınızdan da konuşacağız son bölümde. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Yine buluşacağız sizinle.
Ben teşekkür ederim.
Mavi Gezegen Sohbetlerinde Hacı Tansu ile tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.